Ey Muhammed! De ki, eğer duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin ki? Nuh Yayınlarından dev hizmet. Tüm inananların okuması gereken Büyük Dualar Kitabı. Mecmuatül Ahzab Büyük Dua Risalesi. 17-24 ebatlarında baştan sona renkli lüks şamua kağıt, 450 sayfa, altın yaldızlı sert kapak. Dualar Arapça yazılışlı, Türkçe okuyuşlu ve mealli. Hazreti Adem'den Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar tüm peygamberlerin Kur'an-ı Kerim ve İslami kaynaklardaki duaları. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl dua ederdi? Dört büyük halife ve İslam alimlerinin duası, günlük dualar, namaz duaları, kıymetli gün ve aylardaki dualar, hastalıklar ve rızık bolluğu için dualar, surelerin faziletleri ve selavat-ı şerifeler. Dua nasıl yapılır? Bana dua edin, size icabet edeyim diye buyuran Yüce Yaradan'a adabıyla dua etmek için neler yapmalıyız? Duanın kabulündeki şartlar. Kabul olmayan dua var mıdır? Dua konusunda yapılmış en kapsamlı eser. Bu eşsiz dua hazinesi, Büyük Dua Risalesi sadece 14,90 lira. Hemen arayın. 0212 945 09 89. Her kim darda ve sıkıntıda olduğunda Hazreti Yunus'un duasıyla Allah'a salih bir kalple yakarırsa inşallah Allah da onun tüm sıkıntılarını giderir.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah Celle Celaluhu Hazreti Yunus'un duasını kabul ettiği gibi bu yolu takip eden bütün müminlerin de duasını kabul edeceğini vaat ediyor. Bu eşsiz büyük dua risalesiyle de hayatımızın her anında ihtiyaç duyduğumuz duayı adabıyla nasıl yapacağınızı öğreneceksiniz. Her evde olması gereken başucu eseri Büyük Dua Risalesi sadece 14,90 lira. Hemen arayın. 0212 945 09 89. Biz kitaba inanıyoruz.